Pekşen Halı Yıkama'dan herkese selamlar.
Ne yapıyorlar? Ne?
Tam düşmemiş ya.
Bugün cemaatle oturmaktayız.
Lan hiç pişman olma oğlum amına koyayım.
Güzel sohbet, muhabbet, ihale, halı yıkama, nakliye.
Oğlum 2023 modeli.
Değil mi Muhammed abi?
Alalım.
Selamun aleyküm.
Vay aleykümselam Muhammed abim.
Harcayacağız burada.
Evet kardeşim.
Bütün araçlar bizim kanka. Rahat ol.
Halı yıkama, nakliye, alsat derken ihaleye de girdik. Evet.
İhalede bir günler olarak bir ihalemiz kaldı. Onu da yapıyoruz Allah'ın izniyle.
Peki durum nedir?
Durum vahim ama. <laughs>
<laughs>
Durum vahim, bırakmıyor. Yamyamlar bırakmıyor kanka.
Kaç tane var belirli.
Ne var bugün listemizde?
Vallahi bugün listemizde şu an Renault Clio'ya bakıyorum. 1.0 2024 model.
Evet.
7000'de aracımız. Aracımız çıtır kazalı. Sadece farı kırılmış. Şimdi bu arabaya güzel bir fiyat vermemiz lazım ki bizim bu arabayı alabilmemiz için. Olur.
Evet kardeşim. Kaç dakikamız var? Kaç saatimiz var?
Kanka bu sigorta ihalesi. Bu yeni düştü. Bunun 20 saat var. Bu bekleme.
Tamam bir bakalım. Yakın saatlere bakalım.
Yakın saatlere bakalım. Hemen senin
Yani sanmayın ki sadece halı yıkama yapıyoruz.
sanmayın.
Ekmeğimizin peşindeyiz. Bir yandan da ihale kovalıyoruz. Bir yandan nakliyemiz var. Çok şükür babacığım.
Her yerden mücadele.
Değil mi Mesut Baba?
Her yerden mücadelemiz var Allah'ın izniyle.
YouTube'a da girdik. Şu an YouTube videosu çekiyoruz.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
İnşallah abonelerimiz çoğalır, beğenilerimiz artar.
Amin inşallah. Şu an bir 30-40 tane abonemiz var. Ne dersin?
Çok güzel.
Belki hatıra kalır. Bir gün 1 milyon oluruz, 2 milyon oluruz.
Hepsine şükranlarımızı iletiyorum. Bak mesela kanka.
Herkese saygılar, sevgiler.
Mesela Linea 1.3 Multijet 2012 model 140 bin milyar 5 dakika
Gürkan Baba sen ne diyorsun bu durum hakkında ya?
Hangi durum?
Çek baba, Gürkan Baba'yı da çek.
Hangi durum baba?
Ne diyorsun YouTube hakkında, ihale hakkında, halı yıkama hakkında? Biraz yorum yap, paylaşalım videolarımızı.
Allah hakkımızda hayırlısı neyse onu nasip etsin.
Amin inşallah kardeşim.
Ama hayırlısını da etsin.
Tabii canım.
Amin.
Helali, hayırlısı değil mi? Hayırlısı da kolay bir şekilde olsun.
Ya kardeşim. Çalışalım.
Ya.
Biz böyle yerlerden para yiyemiyoruz. Biz alnımızın akıyla çalışmamız lazım. Alnımızın terini böyle akması lazım.
Evet. Biraz yakınlaş, Gürkan Bey yakından al. Kameraman Berat babacığım.
Siktir git amına koyayım.
Al işte.
Baba küfür etme bak. Kanalda ailemiz de takip ediyor bizi. Onlar da görüyor videolarımızı.
Kardeşim atma bunu.
Al işte.
Bu da
Var mı araba, var mı?
Araba çok. Para var. <laughs> Araba dolu oğlum. Kaç tane araba var biliyor musun şu an? Değil mi?
Bu Pro da erken sönüyor lan. Normalde geç sönmesi gerekmiyor mu? Hemen
Buraya başlamışsın kanka. Yakışır abi sana.
He, bugün karşıdan geliyordum. Benzinliğe girdim baba.
Vallahi.
150 lira dedi. Aldım bir tane. Ne yapayım?
Evet şu an 250 Duke motor Berat'cığım 90 milyara gidiyor.
Getir ekranımızı da göster.
11 saniyemiz var.
Yazalım Berat Komiser.
Şu an para yok ki. Bu satın alır mı?
Ama telif yiyebilirsin ekranı gösterirsen kral.
Ne yiyebilir?
Ne olabilir?
Telif yiyebilirsin.
O zaman sizi göstereyim abi.
O zaman seni görsünler.
Ne görsünler? Selamlıyorum herkese.
Güzel kızlar merhaba.
Al işte bak. Sayfayı gösterme, telif yer.
Tamam, göstermiyorum abi.
Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Biz de bu yola girdik. Bir yandan da YouTube'u kovalamaya çalışıyoruz. Herkese saygılar, sevgiler ve Muhammed abimiz teşrif etti. Muhammed abimiz de çek. Mısır'dan dükkanımıza terfi etti. 2 milyon euroya.
Oğlum ya. İyi oldu, iyi oldu.
<laughs> 2 milyon euroya transfer aldık. Değil mi Muhammed abi?
Yanlış anlamayın, her şeyi var.
Selamlar, şükran.
Çalışma izin belgesi, her şeyi var.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Şükran.
Teşekkürler. Teşekkürler kardeşim. Teşekkürler.
<laughs> Herkese iyi akşamlar. Güzel bir video bekliyoruz. Yakında yayınlayacağız. Allah'a emanet olun.
Ya bir dur sen.